Evet arkadaşlar, e, gezi hikayelerimden herkese selamlar. E, bugün e, Konya'nın e, seksen binde devri alem parkındayız. Park görüldüğü gibi e, yemyeşil pırıl pırıl bir alan. E, burada e, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı e, harika bir e, park olmuş. İlk girişte e, karşımıza çıkan, hemen ekranda da görüyorsunuz sanki e, birçok tarihi değerlerimizin e, minyatürlerinin yapıldığı ve burada sergilendiği bir park gibi. Artık gibisi biraz fazla, e, o şekilde park. Evet, şu şekilde e, biraz ilerleyelim. Yani bu tür e, parklar e, değişik değişik e, isimler alıyor. Mini city, mini şehir, mini e, tarih gibisinden e, birçok tarihi ve kültürel değerlerimizin, e, anıtlarımızın, müzelerimizin, camilerimizin e, bu şekilde minyatürlerinin e, yapıldığı ve şehirlerde e, sergilendiği bir alan. E, aynı şekilde e, Konya Büyükşehir Belediyesi de e, Meram tarafında, Meram sınırları içerisinde bu şekilde seksen binde devri alem diye bir park yapmış. E, çevresini güzelleştirmiş, e, çevre yeşillik olarak e, e, pırıl pırıl bir alan. E, bu şekilde de e, gidip yerinde gerçeğini göremeyen kişiler için bu şekilde bir e, minyatürünü bari görsün, minyatürünü bari e, burada görsün ve bu konuda fikir sahibi olsun düşüncesiyle bu şekilde e, bir minyatür park yapmış.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, seksen binde devri alem Parkı'nın, yani parka ilk girişte e, kültürel ve tarihi değerlerimizin minyatürlerinin sergilendiği alan bulunuyor. Hemen onun yan tarafında da e, çocuklar için e, dinozor, yarasa gibi e, yaratıkların diyelim artık e, minyatürlerinin bulunduğu ikinci bir bölüm var. E, şimdi de o tarafa geçtik. E, o tarafı geziyoruz. Yani burası e, bu dinozorları ve yarasaları e, hareket e, ekleyerek sanki böyle canlıymış gibi e, bir izlenim kazandırmışlar. Bu şekilde güzel bir şey e, park olmuş. Çocuklar için hem eğitici hem öğretici e, bir ikinci bölüm. E, yine sizleri buradaki görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, e, Konya Meram ilçesi sınırlarında bulunan seksen binde devri alem parkını sizlerle beraber gezdik. E, burası gerçekten güzel bir park olmuş. E, bir tarafta e, tarih ve kültürel miras, diğer tarafta çocuklar için dinozor park. E, gerçekten harika olmuş. E, evde kapanmak zorunda kalan çocuklar için, yetişkinler için buraya gelmelerini ve burada bir günlerini geçirmelerini tavsiye ederiz. E, çünkü bu bölgeye geldikleri zaman her konuda bilgi sahibi olabilirler ve aynı zamanda da eğlenceli bir vakit geçirebilirler.
E, hem Konya'da yaşayan e, vatandaşlar için hem de dışarıdan Konya'yı ziyarete gelen kişiler için uğramaları gereken bir park diye düşünüyorum. E, güzel bir park. E, burası Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin on dört yılında yapılmış ve yıllık e, ortalama iki yüz elli üç yüz bin ziyaretçiyi kabul eden bir park olmuş e, ve e, güzel, başarılı. E, bu e, minyatürler ve dinozorların dışarısında yemyeşil bir alan e, ve çimler e, tertemiz, pırıl pırıl, yani temiz ve tertipli bir e, park e, olmuş. Yani gelen kişiler için e, memnun ayrılabilecekleri bir bölüm. Yani burası e, bizim hoşumuza gitti. Gezi rotanıza eklemenizi tavsiye edebiliriz. E, Konya'dan seksen binde Devri Alem Parkı'ndan bugünlük bu kadar diyelim. Ee, yeni yerleri keşfetmede, yeni yerlerde, e, yeni videolarımızda buluşmak ümidiyle e, bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın, takipte kalın.